Timur şefim, acaba malzemelerimiz nedir?
Ispanak kullanacağız. Tavuğumuz var. Tavuk göğüs kullanıyoruz. Kapya biber, havuç, soğan, karabiber, kimyon ve kekik kullanacağız. Biraz yoğurdumuz var. Yoğurdu, eti marine edeceğiz yoğurt ile. Biraz peynirimiz var, yumurta ve galeta unumuz var.
Süper. Malzemelerimiz bunlar. Şimdi yemeğimizi yapmaya başlıyoruz.
İç harcını yapacağız yemeğimizin. Bu nedenle zeytinyağımızı ilave ediyoruz efendim.
Oh, Kaz Dağları'nın vazgeçilmez lezzetli mi lezzetli zeytinlerinden yapılan zeytinyağı.
Evet. Evet. Ispanaklı tavuk sarmamızı Kaz Dağları'ndan yapıyoruz efendim bugün.
Ne atacağız içine?
Evet. Soğanımızı atacağız önce.
İnce ince.
Piyazlık efendim. Evet. Şöyle soğanlarımızı doğradıktan sonra şöyle hafiften bir avkuyoruz efendim.
Ne yapıyoruz?
Avkuyoruz efendim.
Avkuyoruz. O ne demek?
Evet efendim. Avucumuzda şu şekilde avkuyoruz efendim. Bu şekilde. Ve yağımızın içerisine
Atıyoruz. Of.
atıyoruz.
Şefin güzelliğine bakın.
Soğanlarımız kavrulurken ne yapacağız? Birazcık.
Of, havuç.
Evet.
Havucumuzu da doğradık. İncecik, küçücük, küp küp hale getirdik.
Evet.
Kavrulan soğanların içine gönderiyoruz.
Evet efendim.
Harikasınız. Mis gibi koktu. Mis gibi. Çok seviyorum ben şefim tavuklu olan yemekleri. Tavuk makarnanın içine de girse, kızartması da olsa, böyle sarması da olsa bayılıyorum.
Harika bir lezzet yaratacağız efendim birazdan.
Şimdi kapya biberlerimizi de doğradık. Çubuk çubuk doğradık, bakın çubuk çubuk.
Evet.
Onları da tavamıza aldık.
Onları da şöyle bir gezdiriyoruz. Şimdi sırada. Evet. Çok az daha yağ ilave edeceğim.
Evet, biraz daha zeytinyağı koyduk.
Ve şöyle kaldıralım.
Evet, işi biten malzemelerimizi masamızın kenarına aldık. Birazcık kavrulmasını bekliyoruz sebzelerimizin. Kırmızı biberimiz, soğanımız, görüyorsunuz havucumuz bir güzel tavamızda harmanlanıyorlar. Lezzetleri birbirine geçiyor. Ispanaklarımıza geldi sıra.
Ispanaklarımıza geldi sıra.
Bir güzel yıkadık ıspanaklarımızı.
Şimdi çok güzel yıkadık ve ıspanakları yıkadıktan sonra sirkeli suda 10 dakika beklettik efendim. Biliyorsunuz ıspanağın pişme süresiyle soğan ve havucun pişme süresi aynı değil. O yüzden ilk başta soğan ve havucumuzu güzelce öldürüyoruz efendim burada.
Of, çok güzel kokular sardı etrafı. Sebzelerimiz bir güzel kavruldu. Sıra geldi ıspanaklara.
Evet. Ispanaklarımızı da böyle atıyoruz içine. Biraz daha ıspanak kullanalım.
Tamam.
2 avuç kadar ıspanağımızı bir güzel, gelişi güzel doğradık. Sebzelerimizin içine ilave ettik. Şimdi ıspanaklarımız da kavruluyorlar.
Son derece sağlıklı, faydalı.
Yurt dışında falan böyle kuzey ülkelerinde şefim ıspanakları köklerinden ayırıyorlar, köklerini ayrı satıyorlar.
Evet, köklerini ayrı pişiriyoruz biz de. Hele bulgurlusunu yapacaksınız böyle. İçine biraz bulgur atıp da ıspanak kökü bulgurlusu bir gün yapalım.
Yapalım.
Şimdi ne yapıyoruz? İçine tuz ve karabiberi ilave edeceğiz. Evet, bir miktar şuradan tuz alıyorum. Bakın şu şekilde ilave ettim.
Aa.
Çok daha sonra peynir de koyacağız. O yüzden çok az tuz attım efendim. Evet, karabiberimizi de şöyle ilave edelim.
Süper.
Evet, gördüğünüz gibi. Bir daha karıştıralım.
Harika.
Evet.
Çok güzel harmanlandı bütün sebzelerimiz. Kırmızı biberimiz, havucumuz, ıspanağımız mükemmel görünüyor. Üstüne yumurta kır ye.
Evet, artarsa sabah kahvaltısına yumurta kırıp yiyeceğiz efendim.
Kesinlikle çok güzel oldu.
Evet, bunu da kenara alalım.
Tamamdır. Sebzelerimiz soteleniyor.
Soteleniyor. Biz tavuğumuzu hazırlayalım efendim.
Buyurunuz. 2 tane tavuk göğsümüz var.
Önce tavuğumuzu marine edeceğiz efendim. Bunun için tavuğumuzu açmamız gerekiyor, tavuk göğsümüzü. Bakın ben şuradan açıyorum şu şekilde. Şöyle yapacağım.
Ortadan ikiye bir güzel böldük tavuğumuzu.
Evet, gördüğünüz gibi.
Tertemiz, pırıl pırıl harika bir tavuk. İnce bir şekilde açtık. Bakın hala yine kısımlarını ince bir şekilde açmaya devam ediyoruz. Aslında bir tane tavuk göğsü küçük ama incecik açınca nasıl da büyüdü. Elimizle de dövüyoruz.
Evet, şimdi hemen buraya alalım.
Diğer tavuk.
Sırada diğer tavuğumuz var. Yine aynı şekilde. Şimdi marinasyon yapmamız gerekiyor. Yani tavuğumuzu lezzetlendirmemiz gerekiyor. İşte bu aşamada hemen birazcık yoğurdumuz vardı. Çok az böyle yoğurt suyuyla birlikte. İşte yoğurdu içinden aldıktan sonra biraz suyu birikti dibinde. O suyuyla birlikte yoğurdumuzdan bir miktar aldım. Bu şekilde
Kabımıza döktük.
kaba döktük efendim. Ne yapıyoruz? Karabiber,
Yoğurdu karabiberle,
kimyon,
kimyonla,
kekik efendim.
kekikle lezzetlendirdik.
Şöyle tuz atalım.
Tamam. Çok ilginç. Daha önce hiç görmediğim bir marine.
Evet. Evet.
Tabii bu aşamada baharatlar önemli değil mi şefim?
Baharatlar önemli. Yoğurt tavuğumuza tat verecek, lezzet verecek. Esas marine edecek olan yoğurt. Evet, şu şekilde.
Aynen öyle.
Her köşesine gelecek şekilde yoğurtladık. Zeytinyağı koymuyor muyuz şefim?
Zeytinyağı koymayacağız. Evet.
Koymuyoruz bakın.
Burada yoğurt kullanıyoruz.
Yoğurt ve baharatlarımız var.
Evet, bunu da bir kenara alalım şöyle.
Ne kadar bekleteceğiz şefim?
Ve yaklaşık bir 45 dakika, yarım saat 45 dakika tavuğumuz dinlenecek efendim. Marinasyonu marine olacak efendim.
O güzel sosu içine çekecek değil mi? İyice özdeşleşecek.
İçine çekecek ve lezzetlenecek. Daha da tatlanacak. Sonra pişerken de böyle yumuşak yumuşak olacak. Yerken de şupur şupur yiyeceğiz efendim.
O zaman yarım saat bekliyoruz. Yaklaşık yarım saat 45 dakikalık bekleyişin ardından artık tavuklarımız bir güzel marine oldu. Sebzelerimiz de zaten kavruldu. Şimdi ne yapıyoruz sayın şefim?
Evet. Galeta unu çok az.
Bakın burada fırın tepsimiz var. Fırın tepsimize bir miktar galeta unu döktük. Cam fırın tepsimize aldığımız tekrar tavuklarımızın üstünü galeta alıyoruz. Oh, harika. Çok güzel oldu. Kokusu da şahane. Yoğurt gerçekten mükemmel bir koku verdi. Ve bir güzel bakın marine yaptığımız bu güzel tavuklarımızı galetada biraz bekletiyoruz.
Evet, şimdi ne yapıyoruz? Yumurtamızı çırpacağız.
2 adet yumurtamız var.
Yumurtamızı çırptık. Ve çırptığımız yumurtamızı şu şekilde
Tavuklarımızın üstüne döktük.
tavuğumuzun üstüne dök.
İncecik açtığımız tavuklarımız şimdi de bir güzel yumurtayla bulandı.
Evet, bulandı. Hemen alıyoruz.
Tekrar galetaya batırıyoruz.
Galeta ununa batırıyoruz efendim tekrar.
Bakın her yerine galeta unu geldi tavuklarımızın. Yumurta sayesinde de her yerine yapıştı. Şimdi bakın streç filmimiz var. Streçin üstüne tavuklarımızı aldık.
Aynen streçimizin üzerine tavuk göğsümüzü yerleştirdik efendim. Şimdi sıra diğerinde. Hemen diğerini alıyorum. Yine aynı şekilde.
Galetaya gönderdik. Her tarafına galeta unluyoruz. Bir şinitsel gibi de oldu aslında şefim.
Evet, bir şnitsele benzedi. Şnitselde de aynı mantık vardır.
Şu anda misafiriniz gelecekse, ihtişamlı bir yemek yapmak istiyorsanız, hem hesaplı olsun hem de görünüşü güzel, zengin bir görünüm olsun istiyorsanız, sunum yapmak istiyorsanız işte size tavuk sarma tarifi.
Şimdi içimizi biraz önce hazırlamış olduğumuz, kavurduğumuz ıspanağımızı bu şekilde döşüyoruz.
Döşüyoruz. Çok da güzel kokuyor ıspanağın içi. Bu hazırladığımız iç çok güzel kokuyor şefim.
Evet.
Evet bakın harika bir görüntü oldu. Tavuklarımızın içi artık hazırladığımız, kavurduğumuz sebzelerle dolu. Ve peynirimiz var. Şefim ne peyniri bu?
Kaşar peyniri, eski kaşar ya da taze kaşar kullanabiliriz.
Evet.
Şimdi biz rulo şeklinde kıvırıyoruz efendim.
Rulo şeklinde kıvırıyoruz. İçlerimizin, hazırladığımız içimizin üstüne bakın. Kaşar peyniri ilave ettik. Şimdi de streç sayesinde rulo yapıyoruz tavuklarımızı. Wow, çok güzel oldu şefim. Çok güzel oldu gerçekten. Bakın rulo haline geldi. Şöyle ben de elleyeyim bir. Çok rahat bir şekilde rulo yaptık streç sayesinde. Bu da işin püf noktası değil mi şefim?
Evet, streçle bu şekilde rulo yapabilirsiniz efendim.
Süper.
Evet, şimdi ne yapacağız? Bu elde etmiş olduğumuz tavuk sarmamızı difrize atacağız efendim. Difrizde 1,5 saat difrizde sertleşmesini bekleyeceğiz biraz.
Buzluktan rulo yaptığımız tavuklarımızı çıkardık. Şimdi şefim ne yapıyoruz?
Evet.
Yaklaşık 1,5 saat kadar beklettik. Bakın çok donmadı. Orta kıvamda, kesebileceğimiz bir kıvamda tavuklarımız dondular.
Evet. Bu şekilde dondu efendim. Şimdi ne yapıyoruz? Tavuğumuzu.
Kesiyoruz. Parça parça kesiyoruz.
Evet.
Bakın harika oldu. Malzemelerimiz içinde dondu ve çok da güzel dağılmadan kesiliyor. İşte istediğimiz kıvam budur. Tavuklarımızı kesiyoruz. Harika. Rulo tavuk. Bunun köftesi de yapılıyor. Bir gün şefimle köftesini de yapalım.
Evet.
İçine baktığımızda bakın ne kadar güzel malzemelerimiz içinde dondular.
Gördüğünüz gibi,
Tavuklarımız mükemmel bir görünüme sahip oldular.
değil mi?
Evet, hemen tepsimize dizelim. Çok güzel oldu. İşte difrizde dondurmamızın en büyük sebebi bu. Malzemeler dağılmasın, güzel bir şekilde kesilsin. Harikasınız şefim. Şimdi biz bu tavukları, dilimlediğimiz tavukları fırına götüreceğiz.
Fırına atmadan önce ne yapıyoruz? Kaşar peynirimiz var. Ondan önce ne yapıyoruz? İşte burada biraz zeytinyağımız var. Hemen şöyle üzerlerine biraz zeytinyağı döküyorum.
Bakın dilimlediğimiz tavuklarımızın üstüne zeytinyağı gezdiriyoruz. Zeytinyağı ile lezzetlendiriyoruz.
Evet.
Zeytinyağından sonra rende kaşarlarımız var.
Evet.
Bakın üstüne bir güzel rende kaşarlarımızı döşüyoruz. Fazla olmayacak şekilde biraz renklendirsin, eridiğinde güzel olsun diye. Kaşarlarımızı da koyduk.
Evet efendim. Kaşarlarımızı da koyduk.
Gayet güzel oldu. Çok şık bir görüntüsü var. Fırından çıktıktan sonra da çok mükemmel olacak kaşarlar eridikten sonra.
Çok tatlı olacak efendim. Çok tatlı olacak. Çok lezzetli olacak.
Şimdi ne kadar olacak fırında? Ne kadar pişireceğiz? Kaç derecede?
Evet. 180 derecede 35 dakika, 40 dakika, 35-40 dakika tavuğumuzu pişireceğiz efendim.
O zaman haydi fırına gidelim.
Ve artık tavuklarımız 25 dakikada pişti. Şimdi tadına bakacağız. Kaşarları erimiş, mükemmel bir görüntü var. Hemen servis edelim. Of of, bu nasıl güzel.
Tavuk sarmamız efendim, tavuk sarmamız hazırlandı.
Nasıl ayrılıyor birbirinden. Ne kadar şahane bir lezzet. Of of of. Mükemmel. İçindeki sebzeler, kaşar peynir, tavuğun lezzeti, o aroma
Evet. Bir de şöyle tersini göstermek istiyorum.
çok güzel.
Evet, bakın tersini de koyduk.
Evet, tersinde sebzeleri görüyoruz, ıspanağı görüyoruz.
Ortasında ıspanak var efendim.
Evet, çok güzel şefim. Herkese tavsiye ediyorum. Ellerinize sağlık.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.